Başbakan uyardı ama bugün Cuma namazı sonrasında yine olaylar vardı. Tekbir sesleri yükseldi, sloganlar yükseldi. Amerika ve İsrail'e beddualar vardı. Egemen Bağış da bu konuyla ilgili konuştu. O film için deli saçması dedi.
İslam ülkelerini ayağa kaldıran o film İstanbul Beyazıt'ta protesto edildi. Cuma namazı sonrasında Saadet Partisi üyesi gençler slogan atıp tekbir getirdi. Grup eylemin ardından dağıldı. Yurtta da İslam dini ve Hazreti Muhammed'e hakaretler yağdıran Müslümanların Masumiyeti filmine tepkiler vardı. Rize, Adana, Ağrı ve Erzurum'da Cuma namazı sonrasında toplanan kalabalık filmi kınadı. Ağrı'da Merkez Camii önünde toplanan grup Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'e beddua edip bayrak yaktı. Adana'da ise Kur'an-ı Kerim okundu. Eylem tekbirle son buldu. Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış ise filmi sapık bir zihniyetin ürünü olarak değerlendirdi.
Tamamen provokasyon amaçlı, deli saçması, saçma sapan, sapık bir...
Ankara'ya dönüyoruz.